Selamlar, ben Ant. Bu sezon Qiyana TR birinciliğine kadar yükseldim. Qiyana ile ilgili video çeken kimse olmadığı için bu görevi ben üstlenmiş oldum. Eğer Qiyana ile ilgili başka videolar görmek istiyorsanız yorumlarda belirtin. Kendi kanalıma teker teker sorduğunuz her şeyle ilgili videoları atacağım. Öncelikle Qiyana'nın Q'sundan başlayalım. Çünkü pasifi W'su ile biraz bağlantılı. Q'su böyle bir alanda hasar vuruyor. Bu kadar. Çok fazla değil. Q'yu Flash'la beraber kullanabiliyorsunuz. Q flash yaparak range'ini uzatma değil de yani flash'la adama Q atabiliyorsunuz. W yeteneğiniz. W yeteneğiniz bir alana doğru atılıyorsunuz. Yani mesela bu tarafa doğru atıldı. Bir mesafe kat ediyor. Bu duvarlardan geçebiliyor. Kalın duvarlardan geçmiyor ama geçebildiği bir iki tane duvar var. Mesela şuradan geçiyor ve şuradan geçiyor. Onun dışında ince duvarlardan geçebiliyorsunuz. W yeteneği bir tane element seçmenize olanak sağlıyor. Su, çimen ve taş. 3 tane element seçebiliyorsunuz. W yeteneğinize göre Q yeteneğiniz de değişiyor. Q yeteneğiniz iki katına çıkıyor mesafesi. Ve W yeteneğinizde aldığınız elemente göre yeni bir özellik kazanıyor. Öncelikle sudan başlayalım. Eğer su elementi alırsanız adama attığınızda adam yerse Q'nuzu 0.5 saniye stun yiyor. Attım, sabitlendi yazıyor zaten üstünde. Çimen aldım. Çimen Q'da attığınızda sizi görünmez yapan bir çimen ortaya çıkarıyor ve hareket hızı kazanıyorsunuz içerisinde. Çimen Q adama vurduğunuzda, hasar verdiğinizde ya da içerisinden çıktığınız zaman gidiyor. Yani direkt gidiyor. Bir daha giremiyorsunuz. Ve ayrıca eğer çimen Q'nun tamamını atarsanız böyle bir alana sahip. Eğer yakından atarsanız, yani bir rakibe yakından atarsanız ve ona hasar verirse bu kadar küçük bir alana sahip. W aldığınızda bir atak speediniz oluyor. Yani normal vuruştan daha hızlı vuruyor ve biraz daha fazla range oluyor. Mesela normal range'i bu kadarsa W attığımızda bu kadar oluyor. Biraz daha az bir şey büyüyor auto attack range'i. Onun dışında taş Q'dan bahsedeyim. Taş Q'da bir tane taş aldığınız takdirde rakibe %50 HP'nin altındayken, yani yarı canın altındayken crit vuruyor. Kritik 285 vuruyor gördüğünüz gibi. Bunu genelde en son bitirmek için kullanıyoruz. Çünkü direkt asıl hasar kaynağımız zaten bu oluyor bu karakterde. Taş Q'su. Bunun dışında bir elementle rakibe hasar vurduğumuz zaman Q'la, auto atakla, E ile hasar vurduğumuz zaman etrafında bir alan çıkıyor. Bu alan 25 saniye boyunca sürüyor. 25 saniye sonunda bu alan bitiyor ve bir daha bir hasar vurduğumuzda aynı elementle bir daha etrafında dönmeye başlıyor. Bu ne işe yarıyor? Bu siz bir elementle ilk vuruşu yaptığınız zaman Q, auto, yani elinizde element varken Q, auto ya da E attığınız zaman ilk vuruşunuzda fazladan hasar vuruyorsunuz. Ve bu her element için geçerli. Her element aldığınızda ayrıyeten fazladan hasar vuruyorsunuz. Mesela ben vurdum. Fazladan hasarla beraber vurdum. Etrafında alan var. Ben W ile başka bir element seçersem sıfırlanıyor.
Yani bu ne demek? Siz elinize bir elementle bir hasar attıktan sonra aynı elementi alıp bir daha vurursanız fazladan hasar vurmamış olursunuz. Yani bu da bize hasar eksikliği olarak geri dönüyor. O yüzden neredeyse her zaman, yani her zaman değil, durumsal değişiyor ama %90 oranında iki elementi ard arda kullanmıyoruz hasar vermeye yönelik. İki defa kullanmıyoruz. Q attıysak, su Q attıysak taş alıyoruz ya da işte genelde taşı bitiriş için kullanıyoruz fazla vurduğu için. Çimen attıysak sonra başka bir element alıyoruz. Çimenden sonra işte su alıyoruz. Etrafındaki fazladan ilk vuruş hasarı sıfırlansın diye. E yeteneği Yasuo E'si ile aynı mantıkla çalışıyor. Uzaktayken attığınızda yanına geliyor, yakındayken attığınızda ileri gidiyor. Bu kadar. Başka hiçbir ekstrası yok. Ulti yeteneği böyle bir alanda önüne gelen rakipleri havaya savuruyor ve itiyor. Yani bu ne demek? Attım, adam havaya savruldu ve itildi. Bir duvara çarparsa attığınız bu yetenek duvarın tamamı boyunca kaplıyor ve hasar vuruyor. Mesela burada bir rakip var. Duvara vurdu. Adam hasar yiyor bu şeyin içindeyse. Ve mesela burada bir adam var. Onu iterek duvara vurdum. Aynı şekilde hasar yiyor. Herkes aynı hasar yiyor. Bir şey fark etmiyor. Ancak onu itme, yani ona bir ilk başta da CC uyguluyorum. Oraya gittiğinde de bir CC uyguluyorum. Ve attığım yerden başlıyor vurmaya. Yani mesela ben buradan başladım. Buradan buraya kaçabiliyor o duvardaki ultim gidene kadar. Ultiyi flash'la kullanabiliyorsun. Mesela ben buradayım. Buradan bu duvara vurmak istiyorum buradaki adamı. Ulti flash yapıyorum. Adam bu duvara vuruluyor. Ultimizin range'i gerçekten çok fazla. Ben buradan buradaki duvara ulti basabiliyorum. Buradan. Yani lane'in diğer tarafından diğer tarafına ulti basabiliyorum. Yani çok fazla şeye gitmeme gerek yok. Yakınına gitmeme gerek yok ulti basmak için. Şimdi kombolardan bahsedelim biraz. Kombolarımız da şu şekilde. En basit kombomuz Q atıp ondan sonra W ile başka bir element alıp üstündeki pasifi resetleyip onunla vurmak. Q atıyorum, W atıyorum, resetliyorum, Q atıyorum. Bu. Q, W, Q. Bunun dışında EQ kombosu var. E ve Q'yu beraber attığınız zaman Q direkt attığım, E'yi attığınız rakibe otomatik olarak gidiyor. E attım, Q attım, direkt bu adama gitti. Ya da taş olarak. Element fark etmiyor. E attım, Q attım, direkt E attığım rakibe gitti hızlı yaparsam. Ama yavaş yaparsam E atıp Q atarsam gitmez. Yani çok kısa bir süresi var. Biraz hızlı yaparsanız tutuyor sadece. Hızlı yapmazsanız rastgele bir yere attığınız zaman takip etmiyor. Onun dışında elinizde eğer çimen varsa çimeni attığınız zaman çimenin içerisinde W atabiliyorsunuz ve gözükmüyorsunuz. Yani bu ne demek? Şu şekilde düşünün. Burada bir rakip var. Rakibin burada ward'u var. Siz buraya QW attınız. Sizi görmedi. Siz buraya geçtiniz.
Ve element değiştirdiniz. Yani sizin ilk çimen Q'nuzu yedi. Onun hasarını yedi. Etrafında pasif var. W ile taş aldım. Gözükmüyorum. Hala şeyin içerisindeyim. Ve duvara atladım. Adam beni görmedi. Direkt attım komboyu. En hızlı, en burst kombosu şu. Q, W, E, Q. İlk Q'nuz. Biraz uzaktan attığın zaman gidiş süresi var. Yavaş yavaş gidiyor. Ya da işte bu. Direkt birden pıt diye gitmiyor. Yavaş yavaş gidiyor. Ondan sonra hasar vuruyor. Ben Q atarken, Q'm giderken W atıp elime yeni bir element, yeni bir Q alıp hemen EQ atarsam ilk giden Q'la aynı ana denk geliyor. Ve bu çok ekstra bir hasar vurmamı sağlıyor. Şu şekilde göstereyim. Bu. Q, W, E, Q. Bu. Bunun dışında E, Q, W, Q var. Bu çok bilinen bir combo zaten. Hani EQ atıp WQ atıyorsunuz. Ancak eğer ilk Q tutuyorsa, yani uzaktan atacağınız Q tutuyorsa direkt bu combo daha iyi. Daha burst, adam bunu tahmin edemiyor. Siz adama E atmaya gittiğiniz zaman EQ'dan sonra eğer elinizde mesela elinizde su yoksa, çimen varsa bunu çimenle de yapabilirsiniz. EQ'dan sonra WQ yaptınız. Adam flash atabilir, dash atabilir, kaçabilir yani ikinci Q'nuzdan attığınız Q'dan. O yüzden yani burst olarak bu en iyi combo. Bu komboyu hızlı yapabildiğiniz zaman Qiyana'yı iyi oynayabiliyorsunuz demektir. Tam kombosunu göstereceğim. Q ulti W Q yapıyorsunuz. En burst kombosu bu şekilde. Bunun dışında lane'de yaptığımız trade'ler var. Lane'de de şu şekilde trade yapıyoruz. Elimize bir element alıyoruz. Taş harici bir element alıyoruz. Taşı adamı keserken kullanıyoruz. O yüzden ilk başta elimizde başka bir element olması lazım. E attım. Auto Q attım. Elimde çimen var. Electrocute vurdum. W ile geri çıktım atılarak. Adam bana vuramadı. Yani vurdu ya da çok az vurdu. Ben çimendeyken beni göremiyor çünkü. Lane'de genelde bu komboyu kullanıyorum. E, Auto Q, sonra W ile geri çıkıyoruz. Ya da eğer adam W'müze, ikinci W'müzü attıktan sonra yakın bir mesafedeyse, çok uzaklaşmamışsa, bize doğru koşmuşsa o Q'yu da vurabiliriz. E, Auto Q, WQ. Geri çıktım. Bu şekilde yapabiliriz trade'i. Bunun dışında ilk başta gösterdiğim Q flash vardı hatırlıyorsanız küçük Q'da. Bunu büyük Q'da da yapabiliyorsunuz. Mesela buradan yetişmiyor değil mi range? Q flash yaparsam yetişiyor. Genelde çok uzaktaki rakiplere Q, W, Q yaparken bunu kullanıyorum. Mesela bu şekilde. Elimde başka bir element var. Taştan hariç. Range'im yetmiyor. Adam diyor ki bu şampiyon bana bu range'den hiçbir şey yapamaz diyor. Mesela ben de gidiyorum buraya doğru. Direkt böyle yapıyorum. Adam ne olduğunu şaşırıyor. Direkt ölüyor. İki tane eşya seçeneğimiz var. Ya bu ya bu. İki tane. Başka hiçbir seçenek yok. Diğer itemların hiçbiri o kadar uyumlu olmuyor. Şimdi önce bundan başlayalım. Hem bekleme süresi veriyor.
Hem de AD ile zırh deşme veriyor. Yani tam bize göre bir item. Bunun dışında alabileceğimiz item Eclipse Kararma. Bu da genelde lane'de daha çok hayatta kalmamız gereken matchup'larda. İşte Vladimir, Renekton gibi matchup'larda. Can çalma artı kalkan artı yani daha rahat trade atabilme. Bunu genelde karşıda işte top'ta Renekton, jungle'da Amumu, mid'de Vlad vesaire hani böyle çok fazla off-tank karakter varsa bunu tercih ediyorum. Direkt tek yememek için, biraz daha uzun süre oynayabilmek için. Ayrıca Qiyana'nın yeteneklerinin bekleme süresi level atladıkça düşmüyor. Yani ben mesela Q atıyorum 7 saniye ise ben Q'yu 5 yaptığımda da 7 saniye, Q yeni açtığımda da 7 saniye. Qiyana'nın yetenekleri bekleme süresiyle azalıyor. Mesela bu bize bekleme süresi 20 yetenek ve 20 yetenek hızı veriyor. Bunu aldığım zaman Q süresi 5.83 saniye mesela şu anda Q. Mesela başka bir eşya aldım. Bu da 20 yetenek hızı. Şu anda 5 saniye. Siz bu eşyaları aldıkça aldıkça yeteneklerinizin bekleme süresi azalıyor. O yüzden bot olarak en makul bot Qiyana çizmeleri. Marketse en bekleme süresi, yani direkt skill'lerimizin bekleme süresini azaltıyor. Bu uç botu oyun uzayınca değiştiriyorum. Bunu ilk başta genelde fix olarak alırım. İlk mythic item dakika 10'dan önce bitirdiyseniz güçlü konumdasınız demektir. İkinci item olarak genelde Youmuu tercih ediyorum. Aksiyon akımı çok tercih ettiğim bir eşya değil ama maçtan maça değişiyor. Maçtan maça almanız gerekebiliyor. Bazı oyunlar oyundan oyuna tier kasıyorum mana veren. Eğer oyun uzayacak gibi ise lane'de çok fazla mana harcamam gerekiyorsa, uzakçı bir matchup varsa, uzaktan QWQ atmam gerekiyorsa bu item'ı alıyorum. Bu item'ı aldıktan sonra bitirmiyorum. Genelde ikinci item'dan sonra bitiyor genelde. Yani %99 ikinci item'dan sonra bitiyor. Eğer çok stacklendiyse alıyorum. Eğer mesela işte ikinci item aldım, üçüncü item'e gideceğim. Hala işte 200 stack olmamış vesaire ise üçüncü item'dan sonra alıyorum. Yani acelesi yok o kadar. Bir tane fısıltı item. İkisinden birisi. Karşıda çok fazla tank varsa bu. Eğer yoksa bunu tercih ediyorum. Genel olarak bu şekilde. Zaten genelde 3 item olduğumuzda maçlar bitiyor. Bunun yanına işte bundan sonrası tamamen karşıya göre. GA alabilirsiniz. İşte çok AD varsa ölümün dansı alabilirsiniz ya da gecenin kıyısı alabilirsiniz. Zaun alabilirsiniz. Tamamen seçenek bunların hepsi. Bu eşyanın kombolarını anlatacağım şimdi. Attım QW Q attım. Direkt Q attım, Prowler attım, W Q attım. Bu şekilde. Q, Prowler, W Q. Prowler'ı havadayken W ile bozabiliyorsunuz. Yani genel olarak size anlatabileceğim şeyler bunlar. Biraz uzun sürdü biliyorum. Ama böyle bir karakter. O yüzden başka videolar istiyorsanız daha fazla anlamak için belirtmeniz yeterli. Şimdi maça geçelim. Maç içerisinde de nasıl oynanır bunu anlatacağım.
Evet arkadaşlar, maç içine geçtik. Matchup'ımız Yasuo. Yasuo matchup'ı eskiden daha kolay bir matchup'tı. Ama artık Qiyana'nın EQ mekaniği değiştiği için Yasuo E'si ile bizim EQ'muzun Q'sunu dodge'layabiliyor. Bakalım bir level'da W açıyoruz. Attack speed'i verdiği range sayesinde artı ekstra ilk vuruş sayesinde. Bir level'da Qiyana dünyanın en güçsüz hero'su olduğu için hiçbir şey yapmaya çalışmayacağım. Sadece alabildiğim kadar farm almaya çalışacağım. XP'sini kaçırmayayım yeter. Pasifini alalım. En son çimenle vurduğumuz için suya çeviriyorum. Bitirişi her zaman taşla yapmak için. Flash attı. O da flash atacak. Aynen. Ben bunu keseceğim. Q'm varken W harcayıp ilk Q'mu boşa çıkarmadım. Önce Q'yu attım. W ile Q'yu resetledim. Ondan sonra kestim. Bunu da keseceğim. Zaten flash yoktu. Ölmedik. Burayı pushlayacağım hemen. İlk base'de bu item alabildiğiniz zaman gerçekten çok güçlü oluyorsun. Şu item bittiği zaman ilk base'de, tabi base'in dakikası önemli ama dakika 6'dan önce base attığınızda bu item alırsanız artık güçlüsünüz demektir. 6 level'dan itibaren de 2v1 kesebilirim artık. Olabildiğince elimizde W varken auto attack'la trade'e girip harcamayıp, çünkü attack speed veriyor bize. En sonunda direkt burst olarak hızlıca tüm hasarımızı atıp şaşırtmak için QWQ atıyorum. E ile adama yaklaştığımız için E'miz olmuyor. Bu şekilde genelde kesiyoruz zaten. Şimdi Viego gelirse onu da keserim. Ulti attım, auto attım, QWQ attım, bu kadar. Ignite'im döndüğü zaman bu Yasuo'yu kesebilirim. Ama manamın olması lazım. Qiyana'nın bir kombosu QWAQ kombosu ya da AQWQ kombosu 135 mana tutuyor. Yani 135 mananız olduğuna emin olun, ondan sonra savaşın. Eğer ultili combo atmak istiyorsanız 235 mana tutuyor. Bu önemli. Bunu direkt denk getirmeniz lazım. Çünkü mana yetmezse tüm komboyu atamayabilirsiniz. O zaman da beklediğiniz hasar çıkmaz. Ben burada kalıp bu adamı kesip böyle base atacağım ya. Tam 130 mana civarlarında manam dolmaya devam edeceği için adama girebilirim. Şu plate'i de alayım, öyle base atayım. Ben eğer jungle'da çok fazla olay olmuyorsa ya da lane'i kesebiliyorsanız çok fazla roam atmanız taraftar değilim. Önce iyice bir mid'i açtıktan sonra roam atmaya gitmenizi öneriyorum. Çünkü roam'a gidip hiçbir şey çıkaramadığınız takdirde çok geri düşüyorsunuz. Mesela şu anda gidebilirim. Yasuo da botta olduğu için ben de bir bota tıklıyorum. Yani Viego kurbanımız olacak büyük ihtimal gelirse. Gelmedi. Tamam, kestim ben bu adamı. Yine QWQ atmaya çalışacağım. Olabildiğince bu şekilde.
Aynen. Q attık. W, E, Q attık. Bir tane auto sıkıştırdım araya. Damage'ım yetmeyecekti yoksa flash atacağını biliyordum. Yasuo'yu göremiyorum. O yüzden bir bota tıklayacağım. Flash'ım var. Double alırım rahat. Eğer spellleri durmuyorsa. Flash'la dodge'layabildiği için eskiden bu yoktu. Eskiden direkt takip ediyordu. Bir base atalım. Tamam, şu andan itibaren kimse 2v1 kesemez beni. 3 kişi gelmeleri lazım. Şimdi Prowler'da da ilk önce ilk atacağımız Q tutuyorsa onu atıyoruz. Her zaman gibi. Tutmuyorsa direkt Prowler atıp ondan sonra Q, W, E, Q atıyoruz. Tamam, Yasuo ile Yone gelsin bana. Pardon, Viego ile Yasuo. Ha, ultim yokmuş. Size gösterdiğim şeyi yaptım. Prowler attım. Sonra Q, W, E, Q attım hızlıca. Şimdi gidip Viego'yu burada yakalamaya çalışacağım. Belki buradadır. Yoksa da top'a gideceğim. Göremiyorum ama adamı. Güzel. Bu adamı da keseceğim. Auto atacağım ilk başta gelirse. Tamam. W, Auto, EQ, Ignite. Artık çok kastığınız zaman zaten bir tane elinize element alıp bir tane Auto EQ yaparak direkt kesebiliyorsunuz. Bir yerden sonra zaten. Bir bota gidelim. Belki yol üstünde birilerini buluruz. Ya da burada bir ready varsa Viego'yu bekleyebilirim. Ready yok. Buraya gelmeyecek büyük ihtimal. Tamam, bu adam... Aha, Viego arkamda. Veigar'ı keselim. Tamam, Kled de buradaymış. Ben burayı oynamak istiyorum aslında ya. Base atıyorlar, yapacak bir şey yok. Yoğumamız bittiyse bitmemiş, potu satarız, sorun yok. Aslında vazgeçtim ya. Çünkü karşıdaki karakterlerin hepsinde bariyer alacak karakterler. Bu adamda bariyer var. Bu adam shield bow olacak. Bu adam shield bow olacak. Bu adam büyük ihtimal shield bow olacak. Bizim kalkan kırma eşyasına çok ihtiyacımız var. Çünkü bir yerden sonra Yasuo, Yone gibi karakterler siz isterseniz 3 item olun. Onlar bir item bir de botları bitmişse sizi kesebiliyorlar garip bir şekilde. Bu item almak önemli. Yapabiliyorsak yapmamız gereken combo bu. Şuraya bir ulti sallayalım. Belki bu duvardan çarpar. Çarpmadı. Tamam, burayı keseceğiz. Güzel. Bu ulti NT'ydi bu arada. Kötü değildi. Buradan çarpabilirdi. Bota gidelim. Mid kuleyi açtık. Ultim olmadığı için öyle direkt girmiyorum. Bekliyorum biraz. Burada ward yok. Veigar ölsün.
Auto Q, W A Q. Adama yardım edelim. Q, W, A Q. Sürekli Q, W, A Q yapıyoruz yani. Sadece ultimi beklemem lazım. Aynı anda Yasuo'ya da çarpsın diye onu yaptım. Yoksa tek kişi için atmadım. Üçüncü item olarak bu item'ı alıyorum. Yani karşıda tank olmadığı için çok fazla olsaydı bunu alacaktım. Yok, yok diye bunu alıyorum. Bundan sonraki item genelde durumsal oluyor karşıya göre. Yani AD, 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 AD bir tane AP olduğu için Death Dance genelde alıyorum. Ama bu maç biraz eğlence maçı olduğu için Youmuu alayım. Daha hızlı koşalım. Şu farmlardan bazen E ile geçeceğimi bilmeyip direkt farmları kesiyorlar. O biraz sinirimi bozuyor. Tamam. EQ'muz tutmadığı için belki bu damage yetmeyebilir sadece EQ. O yüzden ya auto EQ yapmamız lazım elimize taş varken ya da Q tuttuktan sonra WEQ atmamız lazım. Burada birilerini bekleyebilirim. Q, W, E, Q. Çalı aldığınız zaman çalının içinde hiçbir zaman sabit durmayın. Sürekli hareket halinde olun. Q, W, Q range'ime girerse böyle ölür. Bir şov yapacaktım da olmadı ya, yeterince damage çıkmadı. Yeter ya, bitirelim. Yani genel olarak anlattığımı düşünüyorum. Evet, maç da bu kadardı.
Hasar tablosu da bu şekilde. Antrenman modunda anlatım kısmında bazı şeyleri anlatmadığımı fark ettim. O kadar çok şey var ki şampiyonun anlatılacak. O anlatılmayan kısımları da artık daha sonra yeniden bir video isterseniz ya da kendi kanalımda çekmemi isterseniz yorumlarda belirtin. Ona göre daha detaylı her şeyini anlattığım bir şey çekebilirim. Elimden geldiğince. Titanlara da abone olmayı unutmayın. Benimkine de abone olmayı unutmayın. Gelebilirsiniz de arada bir Twitch yayınlarıma bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.